Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yumurtamın açılmasına da az kalmış. Neyse arkadaşlar. Bugün istek video çekiyorum arkadaşlar. Derin Power arkadaşım benden bir gün boyunca Barbie olmamı istemiş. Ben onu mu kıracağım bu yüzden? Bir gün boyunca Barbie oluyorum. Evet arkadaşlar. Tabii ki de onun istediği videoyu çekeceğim. Siz de istediğiniz bir video varsa Derin Power gibi yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere yani Barbie saçları genelde şöyle at kuyruğu oluyor ama bu paketler at kuyruğu saç modelleri bende olmadığı için ben de farklı bir Barbie yapacağım. Yani nasıl yapabiliriz? Mesela ben şöyle Barbie, ben böyle Barbie görmedim mesela. Ama böyle Barbie gördüm. Daha çok böyle bir Barbie gördüm. Ama saç boyasını çıkartsak mı? Sizler için çıkartacağım arkadaşlar. Saç boyasını çıkarttık. Şimdi Barbie gibi giyinelim. Barbie'ler ne giyer? Evet, hiç bilmiyorum. Barbie çok fazla oynamıyorum yani. Barbie'ler ne giyebilir? Ben mesela bir Barbie'nin ne giydiğini görmüş olabilirim. Bu ne? Değişik bir yüz. Barbie'ler bence arkadaşlar ne giyebilir biliyor musunuz? Böyle bir şey giyer bence. Sizce? Böyle bir alt. Bence yani böyle giyinebilir. Bence bu alt giyer. Şapka olarak da arkadaşlar şöyle bir şey takabilir. Şöyle bir şey takabilir. Bence bunu takar. Küpesi durur. Yani ayakkabısı ise arkadaşlar böyle yani şey ayakkabılar giyiyorlar. Spor tarzı değişik ayakkabılar. Bence ne giyer biliyor musunuz? Siz de yorumlara yazın fikirlerini. Bence böyle bir ayakkabı giymez yani şimdi. Aa, böyle bir şey giyer bence. Hiç benim tarzım olmadı. Benim tarzım daha tatlı şeyler giymek.
Ne haber?
İyiyim, video çekiyorum.
Hı? Ne çek?
Evet, yarın yükleyeceğim. Arkadaşlar bu video tam olarak cumartesi günü çekilmiştir. Ee, istek video çekiyorum.
Ne?
Bir gün boyunca Barbie olmayacağım. Arkadaşlar sizce böyle bir çanta takar mı? Taksam mı? Tak, takar mıyım? Mı? Barbie'ler böyle çanta takar mı?
Bakayım.
Neşeli ayıcık çantası sence takar mı?
Takabilir. Küpem çıktı benim de. Yanlışlıkla kendim küpemi kendim çıkarttım.
Bence bunu takar arkadaşlar.
Barbie.
Evet, bende şu saç yok Yağmur. Genelde şu saçlarla yapıyorlar. Ben de o saçla yapmak isterdim. O saç nerede? Heh. Şu saçla yapıyorlar ama bende bu saç yok.
Ha. Sende hiç at kuyruğu saçı yok mu lan?
Var.
Var.
Göstereyim mi? Ama iki at kuyruğu bak. Şu yeni gelen şu.
Tek at kuyruğu yok değil mi?
Tek at kuyruğu yok.
Maşallah.
Evet arkadaşlar ben
Bende iki çeşit, çeşit var.
yalnız ben bunun boyasını çıkartmıştım. Geri mi taktım yanlış? Heh. Tamam.
Çoğu insan paketleri saçından dolayı alıyor. Ben de.
Veya üstünden, ayakkabısından falan.
Ben o çok beğendiysem. Ama en çok paketleri saçından.
Aa, yumurta, yumurta açıyorum.
Bak.
Z Panter çıktı. Happy.
Onu bana ver.
Bir bakarız ne verirsin.
Kedi.
Üzüldüm biraz arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar geçen videoda orman perisi olmuştuk. Buradan kalan eşyalar var. Bunları toplayacağız ve buraya tamamıyla bir Barbie odası yapacağız. Sizin Barbie'niz var mı? Varsa saç rengi, saç şekli nasıl? Yorumlara yazın.
Barbie çok bebeksi değil mi ya?
Biz bir ara oynuyorduk.
Evet ama büyüyünce arkadaşlar her şey size öyle olmuyor. Büyüyünce her şey, tüm oyuncaklar bebeksi geliyor.
Ya olabilir. Arkadaşlar bence bir Barbie.
Bu arada Zehra, buradan sana ze- e, şey yapıyorum. Benim hakkımda bir daha video çekersen e, seni rezil ederim. Her yerde rezil ederim. Bu bir te- tehdittir.
Tamam. Ya tamam, kendi kanalında söyler misin? Şimdi başka bir konu çekiyorum.
Neyse tamam.
Sen de benim yanımda hani sen de benimle Barbie olsana. İkimiz de kendi tarzlarımızda Barbie olalım.
Hayır. <laughs> Yürü git.
Kendi tarzlarımızda demişim. Neyse. Arkadaşlar bakın böyle başka Barbie yatağı yok. Sizce hangisi Barbie yatağı olur? Bence arkadaşlar bu hem daha büyük hem de böyle daha soft renkler.
Ya açıkçası ben bu yatağı tercih ederim bir Barbie için. Evet arkadaşlar, yatağımız hazır. Şimdi bir Barbie gibi olacağız. Bence Barbie olmak için en iyi güncelleme bahar güncellemesi. Çünkü çok pembiş, çok tatlı şeyler geliyor. Ama başka hani şey güncellemelerde var tabii. Ne, ne mesela? Hmm, bence arkadaşlar yılbaşından şöyle bir tane ayna lazım. Hani Barbie'yiz arkadaşlar, süslü olmamız lazım. Barbie'ler süslüdür. Buradan makyajımızı tazelememiz gerekiyor. Yani biz bir Barbie'yiz yani. Öyle değil mi yani? Hello Kitty'den bazı şeyler olabilir mi acaba? Şöyle bir şey kullanabiliriz aslında. Böyle bir kütüphane. Sonra şunu, şu aynayı ben şöyle koymak istiyorum. Nasıl? Bu arada arkadaşlar bu bir gün boyunca şu oldum, bir gün boyunca bu oldum videolarımı seviyor musunuz? Ona göre çekeceğim. Siz sevmiyorsanız başka bir içerik bulabilirim arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yani sizin sevip sevmediğinize göre arkadaşlar. Yani ne koyabiliriz? Barbie nasıl olur? Ben pek bilmiyorum arkadaşlar. Bu video istek olduğu için yani hem de Derin Power'dan bir istek video olduğu için onu kırmayacağım. Siz de istediğiniz bir video varsa Derin Power gibi yazabilirsiniz. Şöyle bir süs astım arkadaşlar. Yani başka ne koyabilirim? Böyle bir ayıcık bence olur. Sizce çok tatlış durdu değil mi? Yorumlara yazın da bir saniye ayarlayamıyorum. Sen bir git ayıcık bomba. <laughs> Ayıcık bomba izleyenler var mı? Ayıcık Bomba gerçekten eski bir film. beş altı yıl önce çıkan bir Ayıcık Bombayı çok bombayı bomba mudur nedir? İsmini unuttuğum karakter işte çok severdim. Neyse. Bence şöyle bakın, böyle bir halımız var. Şunu şöyle koyalım. Böyle tatlış durdu bence. Şöyle arkadaşlar ışık. Bakın şu ışıktan koyabilirim. Neredeydi o ışığın yeri? Heh.
Bu ışık Barbie için çok iyi uyurken mesela. Geceleri. Siz, sizin gece ışığınız var mı arkadaşlar? Benim bir tane lambam var başucumda. Onu kapatıp uyuyoruz. Aslında bir nevi boşuna almış gibi olduk ama neyse, küçükken hep açıyorduk. Yani birkaç yıl önce. Evet, şimdi biraz arkadaşlar şöyle poster falan eklemek istiyorum. Yani boş durmasın, süslü bir oda yapmak istiyorum. Çünkü Barbie adı odası adı üstünde. Mesela şu tür, ama bu da araba posteri ama olsun, dursun bence. Yani Barbie araba oynayamaz mı, değil mi? Sizin de sevdiğiniz bir araba oyunu var mı arkadaşlar? Aa, balon, balon, balon. Tabii ki de balon. Arkadaşlar eksik bıraktığımız bir şey varsa o da tabii ki de balon olur. Şöyle balonu şöyle koyalım mesela. <clears throat> Çok tatlı oldu. Şöyle bir poster de çok iyi duracağını düşünüyorum. Aa, şöyle bir posterimiz varmış. Çok fazla poster oldu. Bu kadar yeterli bence. Evet, sizce nasıl oldu bu odaya on üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Veya siz bir Barbie odası tasarlasaydınız nasıl yapardınız? Ve arkadaşlar böyle bir gün boyunca şu oldum bu oldum videolarını seviyor musunuz? Ona göre video atacağım. Veya istediğiniz bir video fikri veya video var mı? Örneğin Yağmur'a kışkırtma olabilir. Arkadaşlarıma kışkırtma olabilir. Zehroş T V'ye kışkırtma olabilir. Bu arada Zehroş T V'ye kışkırtma yapsam Zehroş çok üzülür. Mesela onun seninle küstüm falan diye bir kışkırtma yapsam beni affeder mi bilmiyorum ama. Ya veya Yağmur'a kışkırtma yaptım. Bu arada Yağmur beni bayağı yani bir hafta iki hafta falan affetmeyebilir arkadaşlar. Sakın Yağmur'a kışkırtma yaptığım videosu istemeyin de.
Burada benim ismim mi geçti?
<clears throat> Arkadaşlar <clears throat> bir şey bir şey demedim arkadaşlar.
Ne dedin?
Hani şu videosu ister misiniz falan diye muhabbet ediyorduk.
Yağmur dedin Nehir.
Yağmur gider misin? Bak benim videom. Git kendi videonla uğraş.
Gözüm üzerinden eğer bir şey yaparsan var ya,
Şu an tehdit ediliyorum ama.
tehdit falan edilmiyorsun.
Bu tehdit ama.
O sırada Nehir.
<laughs> Bu arada dün Yağmur'u iyi bir göz övdüm arkadaşlar. Çocuğun küpesi fırladı. Ha, balon köpek tabii ki de bence. Aa bence arkadaşlar Barbie'nin peti olsaydı ne, ne olurdu biliyor musunuz? Tabii ki de labu labu bu labubu. Şunun ismini labubu koyalım. Bence labubu olmalı sizce? Şöyle labubu. Hemen labubumuzu çıkartalım. Labu labubu labubu labu labubu labubu. Ve şimdi arkadaşlar ım, yalnız bir şey unuttuk. Sizce ne unuttun, unuttuk yorumlara yazın tahminlerinizi. Tabii ki de bir tane pet yatağı. Şöyle bir tane pet yatağımız olmasın mı yani? Şimdi o kadar petimiz de var yani değil mi? Bir labubumuz var yani. Şöyle bir oda, yani şöyle bir resim. Şöyle bir resim çekilmek. Ay bu oda çok güzel oldu bu arada. Ben bu odayı bozmaya kıyamam ki. Ama mecbur. Çünkü başka videolarda kullanmamız lazım. Şöyle peki özenerek bir şey çekmek, çekmek uğraşmayacağım. Yani bakalım. Böyle bir şey çektim ama çok güzel olmadı. Aa, böyle bir şey çektim arkadaşlar. Şimdi bakalım süsleyelim. Şöyle kenara bir yıldız koyalım. Parti şapkası. Şu emojiden. Başka ne koyabiliriz? Happy yazısı. Tamam, çok fazla da süslemeye gerek yok. Bir de kendimizi etiketleyelim. Arkadaşlar Yağmur'a kışkırtma çekmemi istiyorsanız bu videoya lütfen on like gelsin. Bu videoya on like geldiği an Yağmur'a kışkırtma videosu çekip yükleyeceğim. Yağmur geliyor mu?
Arkadaşlar lütfen ama on like gelmesin bu video. Yağmur'a kışkırtma yapmak gerçekten benim için büyük bir risk. Demin de tehdit edildim zaten. Neyse arkadaşlar, ama siz istiyorsanız tabii ki yaparım. Çünkü siz benim tatlı takipçilerimsiniz. Veya arkadaşlarımsınız. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim petimiz nerede? Şimdi etrafta biraz şöyle çek mesela. Bence bir Barbie ne yapar biliyor musunuz? Ama böyle lüks güzel bir araba çıkartır. Mesela nasıl bir araba? Ya direkt motor kullanır bence. Böyle Barbie'nin böyle bir motoru, scooter tarzı bir şey vardı diye biliyorum veya hatırlıyorum yanlış bilmiyorsam. Barbie hayranları veya Barbie'yi daha iyi tanıyanlar yorumlara yazarsa çok sevinirim. Aa bakın. Bakın. Bence Barbie burada böyle dans eder. Böyle konser falan verir. Ben Barbie'leri seviyorum açıkçası ama oynamıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o zaman benimle videom buraya kadardı. O zaman arkadaşlar videomu beğendiyseniz bu videoya ve arkadaşlar bu videoya on like gelirse Yağmur'a kışkırtma yapacağım arkadaşlar. Yani kardeşime kışkırtma yapacağım. Bu benim için çok büyük bir ıı, şey olacak. Risk, yani büyük bir riske gireceğim. Yani tehdit edildim zaten, demin video kaydı bile var yani. Arkadaşlar ama siz isterseniz ve bu videoya on like gelirse tabii ki de yaparım. Neyse arkadaşlar, sizleri çok ama çok seviyorum. Evet arkadaşlar, videomu umarım beğenmişsinizdir. Ve bu tarz içerikleri sev sevmiyorsanız başka tarz içerikler, sizlere başka tarz içerikler çekebilirim. Yani nasıl istiyorsanız yorumlara yazın ne içerik istediğinizi. Evet arkadaşlar, benim videom da buraya kadardı. Bu ıı, videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.